Hepinize merhabalar. Şimdi biz biraz dinlendik. Yol. İşte yazlığa gidiyoruz ya, yazlığa geldik. Yol üç saat sürdü. <clears throat> Yani yazlığa üç saat gidilmez çünkü burası Şarköy. Bilmiyorsunuzdur. Türkiye'de işte böyle Hatay gibi falan yerler var ya ama hiç benzer bir şey yok. Yani ne bileyim onun gibi Şarköy burası. İşte biz yazlığa geldik. Burada bir tane evimiz var. Şimdi ben size evimizi göstermek istedim. Bu arada on üç aboneye özel bir tane video yapacaktım ya, bu videoyu burada yapacağız zaten. Doğum günümde yapacağız. Doğum günümde yirmi üç liram kaldı. Tabii ben kimseye söylemedim daha. Öylesine ben kendim komik bir şey yaparım. İşte öyle. Doğum günümde. Tamam. İşte. Hadi başlayalım. Şu an ben anne ve babanın odası. Şimdi benim teyzem kaldığı için teyzem burada iki, iki hafta kalacak. Yani on dört on iki gün. İşte onun bir tane odası var küçük. Normalde o da benim olsun isterdim. Ben odayı beğenmeyen küçük benim için. Tam benim için. Ama te-, yani on iki gün salonda uyuyacağım. Bakın burada benim annemle kardeşimle babam uyuyacak. Evet. Gelin bakalım. Böyle dolap, dolap var. Daha hiçbir şey koymadık. Annem eşya. Böyle gidiyoruz. Bu teyzemin odası. İşte bu, bu yatağı ben beğendim. Yani küçük yatak olduğu için küçük aslında. Bu adam namaz kılma eşyaları. Böyle. Balkonda böyle küçük bir balkon var. Ben şu şeyi de beğendim bakın. Şu. Geldik banyoya. Şu şeyi ben kendim koydum banyoya. Bakın şu yerdeki şey. Adı neydi? Halı. Böyle çamaşır makinesi. Burada biz tüm yaz kalacağız. O yüzden evin yarımını getirdik. Böyle bir şey var, bizim değil. Tuvaleti göstermeyeyim, ayıp olur. Şöyle bir banyosu var. Ve böyle çok güzel bir yer. Artık telefon koyacak bir yerim var. Bakın şöyle. Buraya hemen koyabilirim telefonu isterseniz. Artık sizinle birlikte bakım videoları çekebiliriz. Toka getirmeyi unuttum. Çok güzel. Bakın. Toka getirmeden ben nasıl yapacağım? Hep saçım önüme geliyor çünkü. Böyle bakın ben koydum bunları. Delille ihtiyacımız yok. Delil. Şu an salonda oturuyorlar. O yüzden gösteremem. Göstereyim ama çok sessiz. Böyle bir ayna var. Bu ayna bu arada gizli bir ayna. Bakın. Böyle bir yer var. Ben hiç fark etmemiştim. Açıyorsunuz. Buraya takıları falan, falan koyabiliyorsunuz. Tabii ben buraya stickerları koydum böyle. Popcorn sticker. Kardeşim benim ice'ımı bitirmiş.
Bakın.
Ты даже не кофе взяла, ничего себе.
Bitirmiş. Geldim şey diyor. Böyle eşyaları koyduk, oyuncakları.
Продолжение промо-акции.
Burada kocaman böyle bir balkonumuz var.
Промо, промо этот.
Yemek masası oraya koyamadığımız için biz koymadık. Böyle yemek masası var balkonda. Kocaman balkon kendisi böyle. Burada burada bir havuz var. Havuzu gösteremem çünkü gitmek lazım. Mutfağımızın dolabı böyle. Böyle. Burada iki tane koltuk vardı böyle.
Мне главное, сейчас я просто показать дорогу до маркета, чтобы ты, если что, хорошо?
Bekleyin.
Электроколес.
Böyle şey var.
Да, что там купить, да?
Burayı pisletmişler.
Там газ и тормоз, наверное.
Daha güzeldi. Geldiğimizde her yer çok temizdi, çok güzeldi. Bir saniyede her şeyi pislettik vallahi.
Не говори, как
Kardeşim burada ne yapıyor acaba? Merhaba de arkadaşlara. Peki merhaba arkadaşlar. De.
Merhaba arkadaşlar.
Gıcıklığını yapıyor. Hadi ben seni kapatayım bunu. Sak sakla anne gelsin seni bulmaya.
Мамочки, это зеркало так странно.
Bekleyin. Az önce mağarayı bulun dedim. Kardeşimi bulun. Kimse bulmuyor. Az önce odaya gelmişlerdi. Bulmuyorlar kardeşimi. Küstüm ya. Duruyor böyle dik başına. Çok tatlı. Gerçek hayattaki tatlılığı gösteremiyorum. Yanakları böyle kırmızı.
Я же чувствую, что я говорю, хорошо, что я сказала тогда.
Nerede?
Ну мы же едем в чужую квартиру,
Size popo sallıyor ya. Sallama popo. Kapatırım bak kalırsın.
всяких этих.
Tamam gelin başka size ne gösteremiyorum. Ah salon boşaldı.
Да, я говорю, нет, нет, нет.
Böyle koltuğu. Burada yanında bir tane daha koltuk vardı.
Нет, нет,
Bu koltuğu almışlar buraya koymuşlar. Biz yani. Mutfağımız böyle. Buraya göstermiştim. Pis mutfak şöyle. Güzel güzel artık istediğimiz bir eve kavuştuk. Aa burada yukarıda buzluk da var. Buzluğu göstermedim. Daha kullanmıyoruz. Kesin oraya dondurma falan koyarız. Burada bizim kendi bakkalımız da var. Babamın bakkalı. Bakkalın adını hala bilmiyorum. Bekle. Böyle bir televizyon var. Tabii daha nasıl kullanıldığını bilmiyoruz. Üç tane kumanda. Bunu saymayalım. Kırık çünkü. Dışarısı böyle. Bakın burada ne kadar çok ayakkabı var. O kadar çok kişi kalmıyoruz. Bakın bu teyzemin ayakkabıları. Görüyorsunuz. Bu teyzemin ayakkabıları. Terlikleri yani. Bu benim sandaletlerim. Bu kardeşimin terlikleri. Bu da benim terliklerim.
Майрочка, как обычно, с папой, с мамой.
Bu da annemin terlikleri olduğundan emin değilim. Babam gitti şu an bakkala. Orada çalışıyor. Şu akımı yapalım, eski akımı. Aa olmuyor.
Oh, arkadaşlar.
Тебе ничего.
Böyle yani şu an. Daha hiç dışarı çıkmadık. Dışarı çıktık da orada havuza gittik. Havuza baktık. Şimdi annemden izin alsam havuza gitsem göstereceğim. Arkadaşlar annemden izin aldım. Dışarı çıkacağız şimdi. Burası villa gibi gözükmüyor mu? Bana böyle villa gibi geliyor. Villa değil. Çıktık şu an. Böyle bir yer. Gidiyoruz aşağı. Burada böyle bir şey. Ben çok uzaklaşmayayım yani. Annemler korkmasın. Onlar şu an beni göremez. Bakın burada biz yaşıyoruz. Bekleyin. on beş yazan yerde. Yukarıda. Tam boş ver. Burada bir kadın var. Kim o bilmiyorum. Böyle evler. Ben şu an çıkmak mı istiyorum? Çıkmayayım ben. Gelin. Abi ben buradan da havuza gidebilirim. Tabi buradan havuza giremiyoruz. Sadece havuzu gösterebilirim. Burada hayvan falan çıkmaz. Köpek falan değil mi? Korkarım ben çok. İşte gelin göstereyim şimdi. Burada bir tane merdiven var. Burada insanlar yaşıyor. İnşallah görmez. Tövbe tövbe. Yanlış yere gittim. Yanlış merdiven. Burada bir tane daha mı merdiven? Yok. Gelin. Annem çıkıp inşallah falan korkmaz ya. Meryem Meryem diye bağırmasın. Tamam bu merdiven. Hemen çabukça gösterip gideceğiz. Bakın böyle havuz var. Orada insanlar var galiba. Bakın böyle. Görülüyor mu? Gözüküyor evet. Tamam. Şu an ben oraya giremem zaten. Koşu koşu eve gitmeliyiz. Ananas dedik. Tuvaletim geldi. Ah. А что вы здесь? Я испугался, подумал, что вы типа меня ищете. Я подумал, что вы меня ищете. Меня не надо искать, хорошо? Arkadaşlar hala videoda mısınız?
Onlar balkondan izliyorlarmış.
Ben de istiyorum.
Ne?
Ben de istiyorum.
Kardeşim mi geliyor? Nereye gideceğim?
Önce ben de dışarı gidiyorum.
Arkadaşlar kardeşim de geldi. Mayra gitme tek başına olmaz. Kardeşim bana evde kal. Kendisi gitmek istiyor. Olmaz ya, kendisi gidemez. Hayatta bırakmam. Böcek... Mayra oraya gitme. Orada böcekler var, salyangozlar var. Gel birlikte gideceğiz.
Ben salyangoza bakmak istiyorum.
Tamam gel bak, ben sana göstereyim, salyangoz orada. Kardeşim salyangozlardan korkar, salyangozların tipine bakmak istiyor.
Wow.
Bak bekle.
Wow.
Mayra benim tuvaletim gelmişti ama tuvaletimi yapamadım senin için.
Wow, salyangozlar.
Bak burada.
Ne?
Bak burada.
Hmm. Çok tatlı salyangoz. Bir tane de.
Bak kocaman da var.
Wow.
Sıvı dediğinde bakmayın çok tatlı falan diyor ama. Gel havuzu göstereyim mi sana? Gel.
Salyangoz.
Gel. Bekle arkadaşlar. Şuraya bir dur. Sonunda bir gölgeye geldik. Kendimi görebiliyorum. Hadi gel.
Sen tek başına kalacaksın evde. Evde tek başına kalacaksın.
Abuk sabuk şeyler söyle işte.
Ben korkmam.
Gel bak havuz.
Tamam gördüm. Ama ben e, bir şey koparacağım.
Koparma ha. Mara o yenmiyor. At onu yere.
Ama bu içmek için.
Kardeşim abuk sabuk şeyleri alıyor. Bak bu ne? Eli oldu. Mara elini çabuk temizle. Gel gidiyoruz. Gel geleceğiz.
Ya sen tek başına bırakacağım beni.
Sen kal burada, ben gidiyorum.
Aa, aa, aa.
Seni çağırdı. Anne tek başına gitmek istiyorum. Bakın işte böyle bir.
O zaman sana öksür.
Ay şu an biz havuza geldik zaten. Havuza gördük. Ay öksürdüm ayrı benim üstüme. Gel şimdi nereye gidiyoruz?
Evet.
Evet, eve gidiyoruz.
Orada salyangoz.
Ayşe ben videoyu durduruyorum çünkü burada çok güneş var.
Wow, bir tane.
Arkadaşlar gölgeye geldik biraz. Ee, az önce çığlık attı sinek geldi diye kardeşim.
Önce ben gidecektim.
Ha?
Ya.
Ay ne yapıyorsun Mayra? Al. Önce Mayra hanımefendi çıkacakmış da biz geriden gidelim.
Beni takip, takip et.
Bakın önden gidiyor. Kapıyı açamazsın ama.
Beni ya.
Kapı kilitli dermişim.
Ah.
Değil.
Bir,
Dikkatli ol, düşebilirsin. Açıyorum. Karnım ağrıyor canım.
karnım ağrıyor.
Ay. Ay geldik. Bir geldik ya.
Elimden karnım.
Geldik. Şu an kapıyı kapatayım. Arkadaşlar hepinize bay bay. Videoyu bitiriyorum. Hadi hepinize bay bay.